Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok almak istediğiniz şeylerin gerçekleşmemesinden kaynaklanıyorsa hayatınızdaki bazı sorunlar, bunları düzeltmek için yapacağımız bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazıp bu kağıdı yanınızdan ayırmazsanız yirmi yirmi beş gün içinde hayatınızdaki birçok şey olumlu olacaktır. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ve bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu çalışmamız çok fazla yemek yiyorsanız yemek yemenizi engellemek için yapılan bir çalışmadır. Yani zayıflamanız için yapılan bir çalışmadır. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdı evinize bir yere saklayın. Olumlu sonuçları zamanla göreceksiniz. Bir bilgisayar çıktısı olarak almanız yeterlidir bu sayfayı. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.